Merhaba, ben Profesör Doktor Erol Özmen. Kendini mutsuz, neşesiz, keyifsiz hisseden birçok insanın aklına zaman zaman depresyon yaşıyor olabilir miyim ya da depresyonda mıyım soruları gelir. Bu videoda depresyon yaşıyor olabileceğini düşünenler için bilgiler verilecektir. Depresyonda görülen belirtileri her insan ara ara yaşar. Her insan kendisini zaman zaman mutsuz hisseder. Bir şeylere üzülür, canı hiçbir şey yapmak istemez. Her insan bazen kendini yorgun hisseder, durgunlaşır, uykuları bozulur. Bazı günler daha karamsardır insanlar. Kendine olan güvenleri azalmıştır. Hayat biraz anlamsız görünür bazı günlerde. Her insan gün içinde değişik duygular yaşar. Üzülür, sevinir, kızar. Güzel bir şey yaşadığında mutlu olur. Canını sıkan bir şey olduğunda ise üzülür. Yaşadıkları insanın duygularını, yaşadığı duyguları etkiler. Fakat hastalık düzeyinde bir depresyon söz konusu olduğunda duygulardaki bu değişim olmaz. Yaşadığı depresyonla ilgili duygu ve düşünceler hemen her gün, gün boyu, haftalarca sürer. Güzel ya da eskiden beri onu çok mutlu eden bir şey yaşadığında bile ruhsal durumu pek değişmez. Depresyon hafif olduğunda kişi biraz canlanıyor gibi olur ama eski canlılığına kavuşamaz. Ne yaşarsa yaşasın kendini mutlu, neşeli, keyifli, rahat, sevinç dolu hissedemez. Günlük işlerini, mesleğini, sosyal ilişkilerini eskisi gibi yürütemez. Hayatın her alanında işlevselliği bozulmuştur. Eskiden yapabildiklerini eskiden yaptığı gibi yapamaz, eskisi gibi yapamaz. Depresyon hafifken kendini zorlayarak üzerine düşen sorumlulukları yerine getirebilir ama bunlar eski düzeyinde değildir. Depresyon ağırlaştıkça kişi giderek kendini zorlasa bile üzerine düşen görevleri ve işleri gerektiği biçimde yapamaz. Yalnız belli şeylere karşı değil, her şeye karşı hevesini, istekliliğini, ilgisini yitirir. Eskiden büyük bir zevk alarak yaptıklarının artık onun için hiçbir tadı, anlamı kalmamıştır. Mutsuzluk, depresyonun en önemli tanı koydurucu belirtilerinden birisidir. Ancak her mutsuzluk bir depresyon belirtisi olarak düşünülmemelidir. Her insan yaşadığı bazı olaylar nedeniyle zaman zaman kendini mutsuz hisseder. Depresyon söz konusu olmaksızın yaşanan mutsuzluk belli bir konu ya da olayla sınırlıdır. Süreklilik göstermez. Olumlu bir şeyler yaşandığında ortadan kalkar. Fakat kişi ne yaparsa yapsın mutsuzluğunu aşamıyorsa, eski neşesine, keyfine dönemiyorsa, tedavi gerektirecek düzeyde depresyon yaşıyor olabileceği düşünülmelidir.
Depresyon yaşayan kişiler daha önceleri ilgi duydukları ve hoşlandıkları konu ve uğraşlara karşı eskisi gibi istek ve heves duymazlar. Başkalarının zorlamasıyla ve kendilerini zorlayarak bazı şeyler yapsalar bile bunlardan zevk alamazlar. Enerji yitimi depresyonun karakteristik özelliklerinden birisidir. Depresyonlu kişiler halsizlikten, yorgunluktan, takatsizlikten, bitkinlikten, güçsüzlükten ya da kolay ve çabuk yorulmadan yakınırlar. Bir bedensel hastalığa bağlanamayan bu tür yakınmaları olanlarda depresyon olabileceği mutlaka akla gelmelidir. Enerji yitimi hastanın herhangi bir işe başlamasını güçleştirir. Bir işe başlasa bile hasta eskisine göre çabuk yorulur ve bu durum hastanın bitmeden işi bırakmasına yol açar. Depresyonlu hastaların durgunlaştıkları gözlenir. Dışarıdan da fark edilebilen bu durum nedeniyle birçok kişi depresyonlu hastaya durgun olduğunu söyler ve nedenini sorar. Depresyonlu hastaların beden hareketleri, konuşması adeta yavaşlamıştır. Alçak ses tonuyla mümkün olduğunca az ve kısa cümlelerle konuşurlar. Depresyonlu hastaların düşünce akışında da yavaşlama görülür. Düşünmede ortaya çıkan yavaşlama ve konsantrasyon bozuklukları nedeniyle hastalarda unutkanlık ve kararsızlık ortaya çıkar. Unutkanlık da depresyonlu hastaların en çok gündeme getirdikleri yakınmalardan birisidir. Bazen de depresyonlu hastalarda durgunlaşma yerine huzursuzluk hali görülür. Hastaların yaşadıkları kaygı ve sıkıntı nedeniyle durdukları yerde duramadıkları, huzursuz oldukları, ellerinin ve ayaklarının sürekli hareket halinde olduğu gözlenir. Depresyonda hem uykusuzluk hem de aşırı uyuma şeklinde uyku bozukluğu görülebilmekle birlikte uykusuzluk daha fazla görülmektedir. Uykuya dalamama en sık görülen uyku bozukluğu olmakla birlikte geceleri uykudan uyanma ve sabah erken uyanma ve bir daha uykuya dalamama da sık görülmektedir. Bazı depresyonlu hastalar yeterli süre uyumuş olsalar bile sabahları dinlenmiş olarak kalkamamaktan yakınırlar. Depresyonlu hastalar geleceğe yönelik umutlarını yitirirler. Her şeyin kötü gideceğini düşünürler. Umutsuzluğun yaşamın belli alanlarını içermesiyle tüm alanlarını içerecek biçimde yaşanması birbirinden ayırt edilmelidir. Yaşamın tüm alanlarını içeren umutsuzluğun ciddiye alınması ve profesyonel yardım arayışına girilmesi gereken bir durum olduğu unutulmamalıdır. Depresyonlu hasta her şeyi karamsar ve kötümser bir biçimde değerlendirir. Geçmişte ve bugün yaşadıklarını çarpıtarak yorumlar. Gelecekte her şeyin kötü gideceğine inanır.
Depresyon, insanların kendilerine olan güvenlerini belirgin şekilde azaltır. Depresyonlu hastalar rahatsızlıkları şiddetlendikçe en ufak günlük işleri yapmak konusunda bile kendilerine güvenmemeye başlarlar. En ufak başarısızlık duygusu ortaya çıktığında da güvensizlik duyguları katlanarak artar. Depresyonlu hastalar kendilerini değersiz, önemsiz ve kıymet verilmeyecek bir kişi olarak algılarlar. Kendilerine olan güvenlerini ve öz saygılarını kaybetmeleri değersizlik hissini daha da arttırır. Depresyonlu hastalarda iştahta azalma ve zayıflama daha çok görülmekle birlikte bazılarında da iştahta artma ve şişmanlama görülebilmektedir. İştahsızlığı olan hastalarda yemek yeme ve yiyecekler hastaların eskisi gibi ilgisini çekmez. Kendilerini aç hissetmezler ve yemek yemek için kendilerini zorlamaları gerekir. Yaşamak isteğinin kaybolması ve yaşamanın giderek bir yük haline alması, intihar düşünceleri, ölümle ilgili düşünce uğraşları depresyonlu hastalarda çok sık görülür. Depresyonlu hastalar için yaşam tüm canlılığını yitirir. Depresyon adeta hayatın solgun rengidir. Ilımlı depresyon yaşayan bir kişi için yaşamak bir yük haline alır. Yaşam ve yaşamak anlamsız gelir. Depresyonun şiddeti arttıkça hasta uyuyarak bir daha uyanmamayı, aniden ölmeyi ya da bir trafik kazası sonucu ölmeyi ister. Böyle yaşamaktansa ölsem de kurtulsam şeklinde düşünceler ortaya çıkar. Hastalık ilerledikçe çeşitli biçimlerde hastada yaşamına son verme düşünceleri görülebilir. Depresyonun iyileşmeye başlaması ile birlikte bu düşünceler ortadan kalkmakta ve yaşam kişi için yeniden eski anlamını kazanmaktadır. Depresyonlu hastalarda görülebilen ve ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanlarının tanı koymada önemsedikleri belirtilerden söz ettik. Ancak depresyonlu hastalarda bu belirtilerin hepsinin birlikte bulunması gerektiği şeklinde bir düşünceye kapılınmamalıdır. Bu depresyonlu hastalarda görülen belirtilerden söz edildiğinde birçok kişi bu belirtileri zaman zaman kendisinde yaşadığından söz eder. Elbette bu tür belirtileri herkes zaman zaman yaşayabiliyor fakat depresyonlu hastalarda bunun daha uzun süreli, daha şiddetli, daha yaşamı etkileyecek tarzda yaşandığını hatırlatmak isteriz.
Depresyon yaşayıp yaşamadığını anlamaya çalışırken yapılacak en iyi şey depresyon konusunda doğru kaynaklardan doğru bilgiler edinmektir. Farkındalık kazanmaktır. Depresyon konusunda ne kadar ayrıntılı bilgiye sahip olunursa, yaygın görülen bir hastalık olduğu iyi bilinirse, her insanın depresyona yakalanabileceği bilinirse, tabii ki çare arama davranışı daha uygun bir biçimde ortaya çıkacaktır. Bu belirtilerden herhangi birisini günlerce veya gün boyu sürecek şekilde yaşıyorsanız siz de depresyon olabileceğini mutlaka düşünün. Böyle bir durumda aile hekiminize ya da bir psikiyatri uzmanına, psikiyatriste gitmenizi tavsiye ederiz. Depresyonun yaygın görülen fakat iyileşebilen bir hastalık olduğunu ve tedavi sonrasında tümüyle eski yaşama dönmenin mümkün olduğunu unutmayınız. Hepinize iyi günler dileriz.